P bir park alanımızda park birimiz. Buraya şimdi park rampasını yapmamız gerekiyor. Çünkü dört metreden aşağı doğru bir ineceğiz. Önce bir North'tan bakalım ne kadar inilecek. Görelim bir. Eksi dört metre. Buradan eksi dört metre ineceğiz. Yani buraya şimdi park rampası yapmamız şart. Bunu kesitten görelim bir. Zeminimiz nerede? Tam hizamızda. Buraya kadar inmemiz gerekiyor. Peki bu yapacağız. P bire geliyorum veya site plana geliyorum. Site plandan çok daha kolay halledeceğiz ama ilk önce çizimi P birden başlayalım. Rampam buradan gelsin. Böyle dönerek, doksan derece dönerek burada var olacak olan bir yola bağlansın ya da buradan bu tarafa dönebilir. Buradan tutup bu tarafa bağlayabilirsiniz. Buradan dümdüz bu tarafa bağladığınız zaman çok uzun olacaktır. O yüzden ya bu tarafa ya bu tarafa bağlamanızı tavsiye ederim. Bir tane rampa koyacağım. Bir buradan giriş ve buradan çıkış olarak vereceğim. Kolaylık sağlaması açısından. Bunu align şeyle mirror ile yapacağım için zaten çok kolay olacak. Öncelikle buraya başlamadan önce şu olay yapacağım. Benim rampamın açılarını çok iyi kontrol etmem gerekiyor. dört derece eğimle başlayıp ya da beş derece eğimle başlayıp on altı dereceye düşeceğim. Çıkacağım. Sonra tekrardan dört dereceye düşüp dört derece eğime düşüp park alanına giriş yapmam gerekecek. Sabit eğimli bir rampa yapamam burada. Bunu yapmak için öncelikle floor'u kullanacağız tabii ki. Zemin olacak. Floor'u aldım. Floor'dan istersem generic bir floor, istersem beam and block yüz milimetre hangi birini alabilirim. Düz bir çizgiyle başlıyorum. Şuradan başlayalım. Bu tarafa doğru beş yüz elli santimlik bir geçiş gelsin. Sonra yarıçapı on metre olsun. Yarıçapı on metre olan bir çember çizdim. Burada move'la hemen kuadrantından Merkeze taşıdım. Line'ı aldım. Buradan da bir on metre çıkayım. Buradan da bir on metre çıkayım. Sonra şuraya ve şuraya bir kesit atıp S'ye bastım. Bunları siliyorum. Oluştur komutumla buraları birbirine birleştirdim. Burayı ölçelim. Varmış. Şeyden beş yüz onmuş. Offset'imi aldım. beş yüz on yazdım. İşimi hallettim. Bunu kapatmayı unutmuyoruz tabii ki. Zemin olacağı için problem çıkartmasın. OK'ye bastım. Aynı çatıda olduğu gibi bunun da Add Split Line'la eklemeler yapabilirim. Bir tane şu kenardan bir metre uzaklığa, işte burada bir drenaj sistemi kullanmak istiyorum. Yağmur suyu vesaire akarsa buradan drenaj da tahliye edilsin. O yüzden burada bir değer. Rampam tamamen eğimli olan yer rampa olsun. on altı derecelik olacak yer. Ve bu şekilde buraya geldim. Buradan şu uzunluğu on metre, on metre çaplı on metre. Modify Sub Element'ten bunları çıkartacağız. Ama çıkartmadan önce arkadaşlar buralara rampa açılarını koymamız lazım ki ne oluyor ne bitiyor haberimiz olsun. Ne oluyor ne bitiyor haberimiz olsun. Escape'e basıyorum. Annotate'e geldim. Hot Slope diye bir özellik var. Tıkladım buna. Bana anlık açı verecek. No slope, no slope, no slope. Yazması çok normal. Escape'e basıyorum. Seçiyorum bunların bir tanesini. Edit Type'a geliyorum. Bana açıyı dereceyle gösteriyor. Diyorum ki dereceyle gösterme, yüzdeyle göster. Degree'yi aldım. Percentage. OK. OK. No slope, no slope, no slope. Tıklıyorum üzerine. Modify sub element. Burası dört metre için. Burası on santim aşağıya insin. Burası da santim aşağıya insin. Burası da bir on beş santim yukarıya çıksın. on santim yukarıya çıksın. dört derece eğimimi burada aldım. Eğim yok. Buraya geldim. Bir bir çıkalım. on beş derece. Yani yüzde on beş. yirmi beşe çıkalım.
on altı derece eğimim direkt geldi. dört yüzdeyken de yüzde sekiz eğim geldi. İlk giriş eğimi bu rampa eğiminin yarısı kadar olsa yeterli olacaktır. O yüzden yüzde sekiz eğim bizim için şu anda okey. Ne yapmış olduk? Buradan beş metre, on metre yarıçap, bir daire ve sonra on metre daha ilerledik. İşimiz burada tamam. Escape'e basıyorum. Site'da görüyorum. Site'da gayet güzel bir şekilde geldi. Ölçülerine bakalım bir daha. Ner. Mesafemiz on metre burada geldi. Yarıçap on metre ve lineer uzaklığımız gene dört buçuk metre. Burayı gördüm. dört buçuk bir metre burada var. beş buçuk. Siliyorum. Buradan bir kesit alıp bakalım. Kesit alıp bakalım. Section. Section aldım. Rampamı gösterecek. Section'a. Bakın buradan katımıza kadar çıktığını görebiliyoruz. Section'ı sildim. Tabii ki rampayı böyle yapmakla bitmiyor. Rampanın etrafına retaining wall'larını koymam gerekecek. Onları nasıl koyacağım? Bunlar için P bire değil, site'dayım tekrardan. Architecture, wall, wall architecture. Buraya geldim. Retaining wall'umuz var ya da P bir wall'umuz var. Retaining wall kullanmayı tercih ediyorum. Şu anda retaining wall'u aldım. Height nerede olduğu önemli değil. P birden başlasın. iki metre yüksekliği var. Wall center line, finish face, exterior line de duvarımızı koydum. Aynı şekilde burada da duvarımızı yerleştirdim. Buraya kadar geldi. Peki duvarın özellikleri ne olacak? üç D'den baktığımızda duvar bu şekilde görünüyor. iki metre yükseklik. Okey. Ama ben istiyorum ki bu duvar buna kadar gelsin. Duvar buna kadar gelsin. Bu geçişi nasıl yapabiliriz? Bu geçişi nasıl yapabiliriz? Tıklıyorum bunu. Attach Sub Base üzerine tıklıyorum.
Tekrar seçiyorum. Ya da şunu seçelim. Attach top base, top base. Altını veya üstüne koy. Top üst noktası. Bir de şöyle bir durum var tabii. Bunun duvar tipinin de başlangıcı P bir, P birin altından yine başlayacaklar. Ne kadar? Eksi bir metre. Buna da gireyim. Top eksi bir metre olarak buradan başlıyorlar. Şimdi duvarlarımızı böyle koyduktan sonra bu duvarlarımızın ikisinin de P biri eksi bir metreden başlatıyoruz ve zemin kata kadar gelmesi gerekiyor. Aynı şekilde bunun da metreden başlatıyoruz. Top zemin. Rampamız böylelikle korunaklı bir rampa oldu. Retaining wall'ları bu şekilde aldık. Retaining wall'ları bu şekilde aldık. Bunu cross section vertical yapabiliyoruz veya tapered bin yirmi iki versiyonunda artık tapered diye bir wall tipimiz var. Edit type'da edit, bunu variable yaptığımız anda okay, okay dediğimiz gibi açı verebiliriz. Vertical değil tapered dediğimiz anda artık açılarımız hazır. Exterior bölümüne geldik. beş derece açı verdiğimiz anda apply interior'e verdik bunu. iki buçuk içeriye, iki buçuk dışarıya verelim açımızı. Apply. Bu şekilde çıkartabiliriz. Aynı şekilde buraya da vertical değil tapered virgül beş virgül beş iki buçuk derece bu tarafa doğru da açılı gelen retaining wall'umuz var. Bunların toplarına, temellerine yine bu footinglerimizi yapacağız. Structure bölümümüze geldim. Wall. Tıklıyorum üzerine footing oturdu. Tıklıyorum üzerine footing oturdu. Tabii ki bu bölüme olması gerekiyor. Wall'larımızın footingleri de tamamdır. Böylelikle rampamız buraya yapıldı. Rampa buraya yapıldıktan sonra başka nereye rampa yapılması lazım? Karşısına yapacaktık bir tane daha. Site'dan görüyoruz. Buradaki bütün elemanlarımızı buraya bastım. Bu şekilde seçip soldan sağa seçersem, sağdan sola seçersem daha kolay olacak.
Shift'e basıp bunları iptal ediyorum. Filter diyelim bakalım neler seçili. Floor, Structural Foundation, Wall. Bunu Mirror Axis komutunu kullanarak bu orta aksından orta aksından karşı tarafa doğru da kopyalıyorum. Artık üç D'den gördüğüm anda bir giriş, bir çıkış rampam hazır. P bire gelelim. Bunların kapılarını koymaya geldi sıra. Garaj kapıları. Garaj kapılarını koymak için Architecture bölümüne geldim. Wall, door. Orada bakın gördüğümüz gibi bir kapı yok şu anda. Insert bölümümüze geldik. Şuraya basalım bir. Load Autodesk Family. Burada fotoğraflarında gördüğümüz gibi olacak. Buradan mutlaka bir B I O S metric load'umuzu kontrol ediyoruz. Um, all result. Doors. Kapıların içine sevgili arkadaşlar. Metric door, overhead, bu garaj kapım seçiyorum. Load diyorum ya da burada garaj door'larım da var. Normal garaj door'lar gibi. Bir tanesi commercial, bir tanesi residential, bir de hardware bölümümüz var. Door bölümüne baktığımız zaman isterseniz bu, isterseniz bu, isterseniz bu tüm seçenekleri kullanabilirsiniz. Ben şimdilik şunu tercih edeceğim. Bunu alacağım. Daha sonra Curtain Wall'ları indirdiğimiz BIM Object bölümünden istediğiniz garaj kapısını indirebilirsiniz. Load diyorum. Garaj kapısı sisteme yükleniyor. Load diyorum. Garaj kapısı sisteme yükleniyor. Ve artık Architecture Door dediğimiz zaman bir de garaj kapımız var. Bir de garaj kapımız. Bu şekilde şuraya oturtuyorum. Ve bunun açılış yönü bu tarafa değil, bu tarafa olacak. Ve garaj kapısı çok küçük. Bunu beş nokta bir metreye genişletmemiz lazım. Width şu anda yüz kırk olarak görünüyor. Olarak görünüyor. Ben bunun width'ini beş yüz on yaparsam beş yüz on yaparsam ve height'ini de yüz elli yaparsam beş yüz beş yapmalıyım ki beş yüz ona tam girsin buraya. Okey. Tam garaj kapım buraya oturdu. Aynısından mirror karşı tarafa da koyarsam iki adet garaj kapım burada hazır. üç D'den görecek olursak garaj kapım, garaj kapım bu şekilde görebilirsiniz.